Hayal ediyorum. Seninle yaşlanmayı hayal ediyorum. Hani imrenerek baktığımız o elleri ellerine sımsıkı bağlanmış yaşlı çiftleri. İşte gerçek sevgi bu. Hayalimizdeki bu dediğimiz. İşte onu hayal ediyorum senin üzerinde. Senin üzerinde deniyorum. Birbirimize çok yakışıyoruz. Senin yanında ihtiyarlamak istiyorum. Aşkın imamı ben olarak sabah namazlarını birlikte eda etmeyi hayal ediyorum seninle. Biricik Rabbimizin bizlere sunduğu cennet hediye paketinde, cennetin sokaklarında, mahallelerinde senle dolaştığımı, dudaklarımda Rabbimizin esmasını zikrederken hayal ediyorum ikimizi. Seni seviyorum ama gelecek nesillere masal olmasın. Gel aşkım anonim kalmasın, sahipsiz kalmasın. Mevla kulluğuna yazdı ya bizi, sen de beni kalbine yaz. Tüp tükenmez bir kalemle iz bıraka bıraka yaz. Yağmurlu, tipili, karlı havalarda silinip gitmesin. Çok konuşur derler. Sen beni kabul et. Hep konuş, ben dinleyeyim seni. Sıkılmam inan ki. Kumanda da senin olsun. Ben yüksek kalitede seni izleyeyim. Kalp kanallarında seyredeyim seni. Bu satırları yazdığımda şu anda mışıl mışıl uyuyorsun. Hiç endişelenmiyorum biliyor musun? Çünkü biricik Rabbime emanet ettim seni. Telaşlanmıyorum bu yüzden. Üç nokta devam ediyor cümlelerim. Ama kalemim sana kırılmış. Secdeye değmiş alnının alın yazısı olmak istiyorum. Seni seviyorum cümlesinin sende anlam bulmasını istiyorum. Kıyafet değil de seni seviyorumun sana yakışmasını istiyorum. Biliyor musun? En çok da sana yakışır. Muhteşem olurduk ikimiz. Çok seviyorum galiba. İkimizi artık çift görüyorum. Gözlük mü kullanayım? Ama zaten önümde sevda ülkesinin tahtının boş olduğunu görüyorum. Oraya sen otursan olmaz mı? Hadi gel, bekletme beni. Ağlıyorum bak ha. Oyun bozancılık yapma. Aha, göklerden bir nida. Erkek adam ağlamaz. Aşık adam ağlar. Erkek adam ağlamaz. Aşık adam ağlar.